Merhaba, bugün yanımızda Philips'in hava temizleme cihazı var. 1000 serisinden aldık. Kutumuz geldi. İçinde neler çıkıyor, nasıl bir cihaz? Biraz daha önce araştırmıştım. Şimdi de kutuyu açmak istedik. Çok fazla uzun tutmadan videoyu kutuyu açmak istiyorum. Normal paketlenmemiş bir kutu geldi. Kendi çok basit. Buradan açıyorum bunu. Evet, bir kitapçık çıktı içinden. Büyük ihtimal okumayacağımız kitap. Ve bir adaptör çıktı. İçinden kalın uç nokta şarj aletine benziyor. Ve cihazımızın kendisi. Şöyle göstereyim. Lekesiz, paketlenmemiş cihazımız. Başka bir ürünümüz de yok. Umarız uzun yıllar kullanabiliriz.